Zeyd bin Harise Allah Resulü Aleyhisselam'ın kölesi. Henüz peygamber olmadı. Henüz kölelerin hürriyetine dair o büyük marşı ilan etmedi. Zeyd bin Harise'nin babası Harise yola çıkıyor köyünden, mesafeleri kat ediyor. Yavrusu oğlu Zeyd'ini soruyor. Diyorlar ki Mekke'de. Mekke'ye geliyor, yavrum Zeyd diyor, kimin kölesi? Allah Resulü Aleyhisselam'ı işaret ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına geliyor. Ya Muhammed diyor, benim oğlum Zeyd senin yanında köle, fidyesini toparladım, sana vermeye, oğlumu almaya geldim. Yavrumu Zeyd'imi bana verir misin? Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam emrediyor. Zeyd'i çağırın diyor. Zeyd geliyor, baban orada, amcan orada, ben burada. Hangisini tercih ediyorsan, kimin yanında olmak istiyorsan dilediğini yap Zeyd diyor. Ben senden fidye almam Zeyd diyor. Ben insanı hayvan gibi satmam Zeyd diyor. İnsanın hürriyeti var Zeyd diyor. Zeyd babasına bakıyor, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a bakıyor. Ya Muhammed diyor, ben seni kime tercih edebilirim ki? Anama tercih edemem, babama tercih edemem, yerime yurduma ben seni tercih edemem ya Muhammed diyor. Babası hayret halinde, amcası hayret halinde. Gelmişler, oğullarını alacaklar, kölelikten kurtaracaklar, memlekete götürecekler. Oğulları için bir bayram anı olacak, bunu bekliyorlar. Fakat çocuk, oğul Zeyd onlara değil Muhammed Aleyhisselam'a bakıyor. Babası hayret halinde diyor ki: "Vayhak ya Zeydu, vayhak ya Zeydu etehtarul ubudiyete alel hurriye ve ala ebike ve ammike ve ehli beytik." Yazıklar olsun yavrum, yazıklar olsun Zeyd. Sen köleliği hürriyete mi tercih ediyor? Muhammed'i Arabi'yi babana, amcana, ailene, evde gözyaşıyla seni bekleyen annene mi tercih ediyorsun? Seni ya Muhammed kimselere tercih edemem. Henüz peygamber değil. Fakat köleliğe dair esaslı çözümler var onun zihin dünyasında. Zeyd bin Harise Allah Resulü Aleyhisselam'ın kölesi. Henüz peygamber olmadı. Henüz kölelerin hürriyetine dair o büyük marşı ilan etmedi. Zeyd bin Harise'nin babası Harise yola çıkıyor köyünden, mesafeleri kat ediyor. Yavrusu oğlu Zeyd'ini soruyor. Diyorlar ki Mekke'de. Mekke'ye geliyor, yavrum Zeyd diyor, kimin kölesi? Allah Resulü Aleyhisselam'ı işaret ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına geliyor. Ya Muhammed diyor, Benim oğlum Zeyd senin yanında köle, fidyesini toparladım, sana vermeye, oğlumu almaya geldim. Yavrumu Zeyd'imi bana verir misin? Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam emrediyor. Zeyd'i çağırın diyor. Zeyd geliyor, baban orada, amcan orada, ben burada. Hangisini tercih ediyorsan, kimin yanında olmak istiyorsan dilediğini yap Zeyd diyor. Ben senden fidye almam Zeyd diyor. Ben insanı hayvan gibi satmam Zeyd diyor. İnsanın hürriyeti var Zeyd diyor. Zeyd babasına bakıyor, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a bakıyor. Ya Muhammed diyor, ben seni kime tercih edebilirim ki? Anama tercih edemem, babama tercih edemem, yerime yurduma ben seni tercih edemem ya Muhammed diyor. Babası hayret halinde, amcası hayret halinde. Gelmişler, oğullarını alacaklar, kölelikten kurtaracaklar, memlekete götürecekler. Oğulları için bir bayram anı olacak, bunu bekliyorlar. Fakat çocuk, oğul Zeyd onlara değil Muhammed Aleyhisselam'a bakıyor. Babası hayret halinde diyor ki, "Vayhak ya Zeydu."